Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar Karaca'ya gidiyoruz. Ayrıca Karaca Home'a da uğradık. Oradan da size bir şeyler çektik. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen butonlara basalım. O zaman videoya geçelim. Çok güzel şeyler gördük. Bir alana bir bedava kampanyası var. Onları da sizlere söyleyeyim şimdiden. Ee, siz, o zaman videomuza geçelim.
Keyifli seyirler. Bak T V battaniyede bir ana bir bedava varmış.
Bak
sekiz yüz, dört yüze mi geliyor?
dört yüze geliyor T V battaniyeleri.
Bak şu.
Bak zaten gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim bak. sekiz yüzden dört yüze geliyor T V'ler.
Bunlar da güzel bir indirim olmuş.
Nevresim takımı çeşitlerini de göstereyim.
Bak bin liraymış, bin altı yüz liradan.
Şunlar bin lira, şu ikisi. Şunlar.
Ha, onlar bin lira. Tamam.
Bu, bu bin lira. Diğerleri bin iki yüz.
Şunlar da, bunlar da bin iki yüz lira. Şu çok güzelmiş bu. Gördün mü?
Dur.
bin altı yüzden inmiş. Şunlar farklı bak. Şöyle çift kişilik yüzde yüz pamuk nevresim takımları bin altı yüz liradan bin iki yüz liraya inmiş. Şöyle nakışlı falan.
Hı hı, güzel.
Güzel.
Şunlar sekiz yüz mü? bin yüzden inmiş.
Hmm. Nasıl bomba bak.
Bak göstereyim. Şunlar dokuz yüz.
Şunlar dokuz yüze inmiş. Hem de bin iki yüzden.
Bir dakika. dokuz yüz bunlar.
Şunlar Sarah Anderson'ın şeyleriymiş markası.
Şöyle hızlıca bir göstereceğim. Başka var mı bir şey? Farklı çeşidi.
Çeşit şu.
Şöyle gösteriver. Bunlar dokuz yüz. bin iki yüzden inmiş.
Heh, bak şu var.
Şunlar da dediğimiz gibi Sarah Anderson tek kişilikler bin yüzden sekiz yüze inmiş.
Kalpli.
Bir dakika. Onun öyle bir ağır ki.
İki tane birden çektin ondan.
Aa, tamam pardon yanlış olmuş. Bunlar sekiz yüz.
Bak bunlar güzel. Kalpli.
Bak bunlar da bin sekiz yüzmüş. Ama bunlar Karaca Home'un, Sarah Anderson değil.
Ha, şunu beğendim ben. Şu çok güzel. Şu renk.
Yatak örtülerini göstereyim. Aa yok, nevresim takımıymış bunlar.
Ha.
üç bin dokuz yüz.
dört bin üç yüzden inmiş bak. Şunlara bayıldım bak, çok güzel. Gel bunları bir güzel gösterelim arkadaşlara. Şu var.
Hı hı, bak yeşil.
Pembesi var yukarıda. Pembe gibi.
Güzel.
Hmm.
Bunlar da yeni. dört bin üç yüzden dört bine düşmüş.
Şeyli bunlar. Dokularına bayıldım. Çok güzel. Şurada açıkları var. Bak.
Baksana.
Şöyle nakışlı makışlı güzel. Yeşili de var onun, gördün mü sen?
Nerede bu mu?
Evet.
Vallahi çok hoş.
Yeşili var. Bak açık açığını da koymuşlar. Şöyle yeni koleksiyon gelmiş arkadaşlar. Ee, pamuk saten çift kişilik nevresim takımı üç bin lira.
Bak şunların güzelliğine bak.
Çok güzel bunlar.
Tam çeyizlik ha. Şeyleri, dokuları falan çok güzel. Şu üsttekini de bir göster istersen.
Gösteriyorum. Hı hı.
Çok güzeller. Bayıldım bunlara. Şu sarıya. Sarı çok güzel. Bakın şunlar kom, Comfort set. İkinci ürün kasada yüzde elli indirimmiş bunlarda. Fiyatları dört bin lira. Çift kişilikler. Tek kişilikleri de e, onu yazmıyor şimdi, ona bir şey söyleyemeyeceğim.
Yazmıyor onları.
Şu çok güzel bak. Gördün mü? Hepsi birbirinden güzel. Şu da güzel. Laciverti var onun.
Bak bunlar sekiz yüz lira, gördün mü?
bin altı yüzden inmiş. Ha.
Çok ucuz.
Çift kişilik bir de.
Yani çok ucuz değil de uygun yani.
Uygun uygun.
Hı hı, şunlara bakalım.
Pikeler bin üç yüzden altı yüze inmiş. Müslim pike.
Şunlar var çift kişilik pikeler. bin iki yüzden beş yüzeymiş bunlar da.
Hmm, şunlar da bin iki yüzden beş yüze inmiş. Bunlar çift kişilik pike.
Arkadakileri göstereyim.
Geldi.
sekiz yüz, dokuz yüz.
Oo, onlar da
Çift kişilik dokuz yüz, tek kişilik sekiz yüz.
pamuklu pikeymiş bunlar.
Bak.
Görüyorsunuz zaten indirimleri. Bak açıkları da şurada.
Güzel.
Onlar başka mı? Pike takımı.
Onlar bin üç yüz. Evet, iki bin yedi yüzden inmiş onlar da.
Hmm, onlar pike takımı.
Bak bunlar da pike takımları çift kişilik iki bin beş yüzden bin iki yüze inmişler. Bunlar da güzel.
Yarı yarıya. yüzde elli indirim var bunlarda.
Evet.
Bak şöyle bir tane açığını koymuşlar. Şunda farklı renkleri de var.
Hı hı. Dur göstereyim onu da.
Hmm, güzelmiş.
Bunlar da bin beş yüz.
Bunlar bin beş yüz mü? Bambu. Bambu pike takımıymış. üç bin beş yüzden.
Tek kişiliği de bin üç yüz
Tamam. Çeyiz seti var. altı bin liraymış şu gördüğünüz. Belinda Ekru. Çok güzel. Arkadaşlar altı kişilik yedi yüz, yedi yüz elli T L.
elli. on dokuz santim altı parça.
Güzel ama değişik bir şey.
Şu aşağıdakini de söylemek istiyordun sen de. Gölgem düşürmeden nasıl çekeceğim bakalım.
Ben bir tanesini alayım bakayım, inşallah fiyatı yedi bin yirmi altı lira.
Yok, yedi bin yirmi altı parça bu. Kahvaltı takımı.
Öyle mi?
Koy koy.
Hmm, ne kadar şey.
yedi bin T L yirmi altı parça toplam. Şöyle çekeyim sizin için de.
yirmi altı parça.
Şöyle borosilikat yedi parça tencere seti var.
Çok güzel.
dört bin T L.
Hmm, bunlar da çok değişik bak. Şöyle yemek böyle görünüyor içinde.
Onlar çok güzel görünüyor ya.
Çok güzel.
Şöyle şunlar.
Bak şunlara bak. Çok tatlılar. Bak şurada çok güzel çelik tencereler var. yedi parça altı bin beş yüz liraymış. Gelmişken bunları da size fiyatlarını gösterelim. Modellere bak, şunlar da çok hoş.
Aşağıdakiler değil mi?
Hmm, şunlar çok hoşuma gitti.
Aa, çok güzel. altı bin beş yüz galiba onlar da.
Şurası. Aynı.
Yukarıdaki altı bin beş yüz de onun fiyatı yazmıyor.
O da aynıdır. Çünkü buradakiler genelde aynı fiyat. Çeyiz seti alanı arkadaşlar yirmi altı parça kahvaltı seti, dokuz parça bıçak seti, yirmi altı parça bardak seti on sekiz bin liradan on bin liraya iniyor. Şu gördüğünüz size saydığım ürünler.
Hı hı. Bak şunları göstereyim ben. İçindekileri de görüyorsunuz.
Göster.
Şöyle çatal, kaşık, bıçak seti falan.
Göster, çok güzel.
Her şey var yani. Bak.
Bence güzel. Bak şunlara baksana ne kadar güzel.
Güzel çeyiz paketleri. Şunları çok beğendim.
Evet. Baksana.
Şunları bak.
Harika. Tam çeyiz seti.
Tenceresi.
Şöyle orta tabağı, kayık tabağı.
Değişik. Hepsi içinde. Şöyle arkadaşlar şunları da gösterelim size. Karaca'nın e, şu modelini. E, yedi parça krem rengi beş bin liraymış. Bak şöyle tenceresi var. Bunlar da çok güzel. Hoş duruyor. Bunu da söyleyelim size.
Şöyle. Şöyle bin iki yüz liraya çay, bin üç yüz liraya çaydanlık var. Bir tane yedi yüz elli liraya çaydanlık var.
Şöyle bir var.
bin dört yüz doksan dokuz liraya var. Bayağı bir çeşit var burada.
Bak arkadaşlar erken Kasım indirimi diye yazıyor. yedi bin liradan şu mikserler altı bin liraya inmiş. Şöyle beyazı var, bordosu var.
Şu modelleri de yedi bin liraymış. yedi bin beş yüzden. Bunlar san-, sanırım kıyma makinesi falan da oluyor. Baksana.
Hı hı. Şöyle bir özelliği var bunun da.
Şurasından anladım.
Bu da evet çok güzel.
Ekstra bir yeri var.
Ben alsam şunu alırım. Daha bir özelliği de var. Değişik.
Ay şu kahve makinelerini de söylemek istedim. Renkleri çok hoşuma gitti. bin yedi yüz lira.
bin yedi yüz lira mı bunlar? Şuna gitti hemen gözüm. Çok güzelmiş. Sarısı da güzel.
Bir dakika, bin üç yüz lira pardon.
bin üç yüz mü? Bak onun yeşili var, laciverti var, sarısı var ve bir de bu benim sevdiğim renk varmış burada.
Öyle yazıyor. Şu bin yedi yüz, ben karıştırdım. Bir şey diyeceğim. Burada bin yedi yüz yazıyor. Burada bin üç yüz yazıyor. Hangisi?
Acaba niye öyle? Şöyle arkadaşlar Karaca'ya geldik. Yepyeni ürünler gelmiş. Onları sizlere göstermek istiyoruz. Harika ürünler.
Şöyle bakalım. iki A diyor da var. Fırsat. Yani yarısı fiyatın.
Tamam. Şöyle bir bakalım. Mesela bu dört yüz yarısı.
dört yüz altmış diyor. dört yüz altmışın yarısı iki yüz otuz.
iki yüz otuz. Mesela bu o fiyata. Bir de şuna bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok tatlılar.
Şunların güzelliği.
Sincap. Bunda da sincap var.
iki yüz altmış diyor. iki yüz altmışın yarısı.
yüz on beş.
Tamam. Şuna bakalım mı?
Yok, yüz otuz.
Tamam. Öyle küçük şeyler olabilir.
Ha.
Şuna bakalım. dört yüz elli diyor. dört yüz ellinin yarısı.
Bunların şöyle bir avantajı var.
Demlik.
Ee, iki al bir öde.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım.
Bakayım mı altına? sekiz yüz, dört yüze geliyordu.
Ay, çok güzel bu demlik.
Dur. Onu da şöyle bir...
Şöyle şöyle bir dakika yerine oturtturayım da.
Tamam, dikkat ol, dikkat et.
Hı hı.
Dur.
Kırılmasın. Hı.
Ay.
Ay çok tatlı.
Güzel tencere.
Bayıldım, bayıldım.
Tutun, kapağını tutar mısın? Evet.
Şöyle bir bakalım altına.
yedi yüz.
Yani yedi yüz, üç yüz elli.
Bir dakika. Sen bunu tutuver.
Ver.
Şöyle çok güzel bir mantar ev var.
Ver.
Kavanoz sanırım bu. Ama yapıştırmışlar.
Ben onu sonra tutarım.
Bir dakika, yapıştırmışlar sanki, bunu çıkmıyor.
Sen bırak, ben tutarım.
Bir dakika, şöyle bir göstereyim önce.
Alttan tut, alttan.
Dur dur dur.
Ha.
Şöyle bir göstereyim. Kaç? altı yüz altmış.
Yani altı yüz altmışın yarısı üç yüz otuz.
Şöyle güzel bir ev var. Mantar evi görebilir miyiz?
Tamam dur.
Ben alttan bakayım, sen sadece üstünü kaldır.
Bir dakika. Dikkat edelim de.
Sen eğ, sen eğme. Ben bakacağım alttan.
Tamam bak.
bin üç yüz. bin üç yüzün yarısı. yedi yüz elli mi oldu?
bin üç yüzün yarısı.
Kaç oluyor? yedi yüz mü oluyor?
yedi yüz değil.
Yok.
altı yüz yetmiş beş.
altı yüz yetmiş beş, tamam. Bak bak bak.
Bak. Aa, şahane tabaklarına baksana.
Şunu göstereceğim.
Ay, bunlar çok güzel. Yeni sezon.
beş yüz ellinin yarısı.
beş yüz ellinin yarısı da iki yüz yetmiş beş eder.
Burada göstereceğimiz bir şey.
Şu var. Şu servis tabağına bakalım.
Dikkatli ol. beş yüz ellidir büyük ihtimalle, biliyor musun?
Bakalım.
altı yüz altmış. altı yüz altmışın yarısı.
altı yüz altmışın yarısı. Bunlar çok güzel ama ya. Bir de şunu göstermek istiyorum da.
Tamam. E bu o.
Aa, kırmızısını görmedik ya.
Ha ha ha.
Tamam, dikkat et. Ha.
Ettim.
Aa, mantarlı çok güzel bunlar ya. Bayıldım bu ürüne.
dört yüz elli.
Şahane tabaklar gelmiş. Bayıldım bunlar arkadaşlar.
altı yüze geliyor.
altı yüze mi geliyor?
Dur onu koymadan bir resim.
Şu güzelliğe bakar mısın? Tam böyle şahane güzelliğine bak. Harika bir ürün. Şunu o kadar harika ki fiyatı dört yüze geliyor.
sekiz yüz dört yüze geliyor.
Bak şunun güzelliğine bakar mısınız?
Bir resmini çekeyim mi ben onun?
Yine çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bunları da size göstermeden geçmeyelim dedik.
iki al bir ödeymiş yine.
üç yüze geliyor. altı yüz lira. Şunu gösterelim. Bu kaç?
dört yüz.
iki yüze geliyor. Bu zaten aynı. Bir de şu büyüğüne bakalım.
Onun ona. Şunun üstündekini alıver.
Bu büyük tabağı da şöyle. Ay, kabak şeklinde harika.
dokuz yüz. dokuz yüzün yarısı.
dört yüz elli.
Tuzluklar çok tatlıymış.
Ha, ne kadarmış?
Yazmıyor. Yazıyor dokuz yüz. dört yüze geliyor.
dört yüz elliye geliyor.
Ha.
İkisi değil mi dört yüz elliye geliyor, tanesi mi?
Tabii tabii. İkisi ikisi bir tanesinde etiket var çünkü.
Aa, tamam, çok güzel. Bir etiket, iki. Tamam. Bak şöyle arkadaşlar, bunlarda da indirim var. altmış parça çatal, kaşık, bıçak takımı iki bin beş yüz liradan bin dokuz yüz doksan dokuz liraya inmiş. Şöyle bir gösterelim size.
Çok güzel gold.
Gold. Harika ürünler değil mi? Bunları da bir gösterelim size. Bak çok güzel fincanlar gelmiş arkadaşlar. bin yüz doksan dokuz lira. Altılı mı bu?
Evet altılı.
Ama çok şahane değil mi?
on iki kişilik.
on iki kişilik.
Ay altı kişilik on iki parça pardon.
altı kişilik.
Terslik olmasın.
Ben de sana uydum. <laughs> on iki kişilik diyorum.
Aynen.
Şöyle.
Şunlar da güzel.